Arda ne yapıyorsun?
İyiyim.
Ne yaptın elektrikli bisikleti Arda?
Ee, elektrikli bisikletin üç dört diş şarjı vardı.
Ee,
Ee, ondan sonra birazcık dinlenmeye aldım. Bununla bir ay bununla bir yarım saatliğine gezintiye geldim buraya.
lan yavaş.
Sonra geri bunu kardeşime vereceğim. Bu zaten benim eski bisikletimde. Öyle. E, sonrasında elektrikli bisikletle gezinti yapacağız Burak abiyle, skuterlarla. Öyle. Evet.
Hmm. Bu biraz yorucu gibi sanki sana ya. Yormuş gibi seni bu.
Yoruyor ama eğlenceli yani. Hareket falan denemek için eğlenceli.
Ha, kaç kilometre hızı yapıyor bu?
Bu bas, basışa göre değişir de genelde ellinin üstünde basarsın.
Lastikler kaç inç demiştin ya sen?
yirmi altı inç iki nokta on.
Corelli markası değil mi?
Evet.
iki nokta on. Hmm, yirmi bir vites mi? Kaç bu?
yirmi bir.
yirmi bir vites. Güzel freni falan da. Buna ışık falan taktırsaydım bak böyle.
Yok, diğer elektrikli skuter'a taktır.
Scooter mu?
Hı. Ay pardon, elektrikli bisiklete taktır.
Oradan lamba çıkmış gibi sanki. Lamba mı vardı bir zaman orada?
Burada mı?
Ha. Bak delik var şurada.
Yok, bu bu bağlantı boşluğu işte.
Sonra
Öyle.
bağlantı boşluğu. İnternette gördüm. Adamın biri matkabı sokmuş. Buraya takmış, elektrikli bisiklet yapmışlar. dört beş sene önce videoyu gördüm internette. Esasında var mı aklında böyle hani kiti alıp da böyle bu elektrikliye çevirmek falan?
Yok.
Yoksa benim elektrikli bisikletim var. Bir ona binerim, bir de buna binerim mi düşünüyorsun? Öyle mi aklından geçti?
Evet, öyle geçti. Ben bunu hareket için kullanıyorum.
Sen bundan ön falan da kaldırıyorsun değil mi? Videoların vardı senin öyle.
Evet.
Evet, Arda'nın da YouTube kanalı.
Sizce hangisi daha çok eğlenceli arkadaşlar? Benim kanalıma etiketlersin. Ee, sizce elektrikli bisiklet videoları mı daha çok sarıyor yoksa normal e, e, bisikletle hareket deneme mi? Bunları yorumlara belirtirsiniz.
Tamamdır. Buna böyle elektrik şeyi taktırma bir hayalim var mı böyle hani elektrik lamba falan böyle yani yarı scooter gibi.
Şöyle diyeyim, elektrikli lamba düşünmüyorum. Ama e, diyelim ki ben artık e, elektrikli skuter tarzı bir şey almak istiyorum. Ama onun yerine e, internette kitler satıyor. Sen dedin, ben hayır dedim de. Sen sordun yani biraz önce.
Elektrikli bisiklet motor kiti falan böyle takıyorum elektrikli bisiklete.
Evet. Böyle bir e, üç bin wattlık falan takarım yani buna.
Buna.
beş bin watt falan arka lastik.
Peki elektrikli bisikletin ne olacak?
O da duracak işte, onu da süreceğim.